Pikniğe giderken malzemeleri bu şekilde taşımaktan yorulmadınız mı? Bu temel anlamda aslında bir organizer gibi çalışıyor. Piknik yapmaya geldiğiniz alanda ise tam bir mutfak. Nasıl mutfak oluyor hadi göstereyim. Bu küçük sehpa normalde bunun arkasında monteli bir şekilde oluyor. Ben çıkardım. İsterseniz bunu sehpa olarak kullanabilirsiniz ya da bu şekilde kamp mutfağımızın yükseltisi olarak da kullanabilirsiniz. Gelin bir özelliklerini göstereyim size. İçerisinden şu şekilde bir çekmecesi çıkıyor. Buraya kaşığınızı, çatalınızı vesaire koyabilirsiniz. Bir tane de kesme tahtası çıkıyor. İşte şimdi bakın ne oluyor. Gördüğünüz gibi ek bir tezgah sizler için sevgili dostlar. Çıkarıyorum malzemelerimi. Hemen ocağımı yukarı aldım. Çayımı yapıyorum. Burada çıt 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 yemeğimi yaparken bir taraftan da burada pişirebiliyorum. Bunu arabanın içerisinde de yapabilirsiniz bu şekilde. Dışarıda da yapabilirsiniz. Böyle de güzel bir çekmecesi var efendim. Bu çekmecenin başka bir olayı daha var. Ek bir tezgaha ihtiyaç duyarsanız bunu da şu şekilde kullanabiliyorsunuz. Korkmayın, oldukça sağlamdır. Tabii ki hem burada tezgah hem burada tezgah. Ben genelde buna ihtiyaç duymuyorum. Bunu çekmece olarak kullanıyorum. Pikniklerde işinizi kolaylaştıracak, malzemelerimi nereye koyayım düşüncesi olmadan bunun içerisine koyabileceğiniz, daha sonra da bunu dışarı çıkarıp sandalyenizin, masanızın yanına koyup yemeklerinizi, çayınızı yapabileceğiniz, hem de güzel vakit geçirebileceğiniz böyle güzel bir şey yapmışlar. Barkın markası Kastamonu'da üretiliyor. Fiyatı ne kadar? Fiyatı dört bin dört yüz lira. Kargo da bizden. Peşin fiyatına üç taksitte yapabilirsiniz satın alırken. Bu ürün kayın kontra malzemeden yapıldığından dolayı sağlamdır ve suya karşı da oldukça dayanıklıdır. Satın almak için profildeki linkten sitemize gidebilirsiniz.